Herkese selam. Bugün öncelikle sizlerle enflasyon üzeri getiriyi konuşmak istiyorum. Çünkü ne kazanıyorsak kazanalım mutlaka e, resmi enflasyonun üzerinde kazanmamız gerekiyor ki e, gerçekten kazandık diyebilelim. Biliyorsunuz Eylül ayı resmi enflasyonu yüzde üç nokta yirmi üç olarak açıklanmıştı. Ben para piyasası fonlarının aylık getirisine baktım. Maksimum, yani onca para piyasası fonu içerisinde maksimum getiriyi sağlayan para piyasası fonu bile aylık yüzde on yedi buçuk vergiyi çıkınca getirisi maksimum yüzde üç nokta iki olmuş. Yani hem mevduat hem de para piyasası fonu yatırımcıları resmi enflasyondan daha az bir getiri sağlamışlar. En az kazandıran para piyasası fonu aylık yüzde iki buçuk net. Ortalamayı aldığımızda ise yüzde iki nokta dokuz gibi bir şey çıkıyor. Yani para piyasası fonu ve mevduat yatırımcıları Eylül ayında resmi enflasyonun bile daha altında kazanç sağladılar. Peki fon bazında düşünürsek aylık olarak en fazla kazandıran hangisi oldu? Ura Enerji Fonu. E, aylık getirisi vergileri çıkınca yüzde yirmi ve bu fonun yüzde altmış dördü yabancı hisse senetlerinden, yüzde on altısı yerli hisse senetlerinden oluşuyor. Uranyum fonu diye de geçer. İkinci sırada ise Y Z G Gümüş Fon Sepeti fonu var. Bunun da vergiler çıkınca aylık getirisi yüzde on yedi nokta sekiz. Katılıma uygun olarak ise K G M Gümüş Fon Sepeti fonu, onun da vergiler çıkınca aylık getirisi yüzde on yedi. Peki en çok aylık bazda en çok kaybettiren fon hangisi olmuş? Örneğin bir tanesini söyleyeyim. L L A hisse senedi yoğun fon yatırımcısı bu. Son yani son bir ayda yatırımcısına yüzde on sekiz nokta sekiz kaybettirmiş. Fonlar üzerinden bakıldığında son bir ayın en çok kazandıranı gümüş olmuş. Şimdi Powell bir açıklama yaptı. Diyor ki biz artık bilanço daraltmayı tamamlayabiliriz dedi. Pandemi zamanı merkez bankaları deli gibi para basıp piyasaya sürmüşlerdi. Bunun bir sonucu olarak da Türkiye'de dahil olmak üzere dünyadaki tüm ülkelerde enflasyon artmıştı. Sadece Fed'in bilanço büyüklüğü dört trilyon dolardan dokuz trilyon dolara çıkmıştı. Sonra ne oldu? Buradan daralma geldi ve bunu altı buçuk trilyon dolara düşürdüler. Powell da burada duracağını söylüyor. Ben Powell'ın yalancısıyım. Bu söylem ise Hem Amerikan borsası hem de değerli madenler için olumlu bir söylem. Fakat piyasanın asıl beklentisi faiz indirimi. Bakınız, değerli madenler çok yükseldi. Niye yükseldi? Bir sebebi bu. Bir sebebi faiz indirimi. bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra merkez bankaları altın rezervlerini azaltmışlardı. Fakat özellikle o e, mortgage krizi, yani iki bin sekiz yılından sonra merkez bankalarının daha fazla altın aldığını grafikler bize gösteriyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da altın alımında dünyanın önde gelen merkez bankalarından birisi. Bu alımın bu şekilde devam etmesi halinde altının ons fiyatı rahat bir şekilde beş bin doları görebilecek diyebiliriz. Jeopolitik risklerin tam olarak çözülmediği, Amerika ve Çin arasında ticaret savaşlarının devam etmesinden mütevellit yatırımcılar güvenli liman olarak gördükleri altını almaya devam ediyorlar ve çok küçük düzeltmeleri bile alım fırsatı olarak görüyorlar. Yani neredeyse böyle on on iki saatlik dinlenmeler bile yatırımcılar için bir alım fırsatı olarak görülüyor. Videonun başında son bir ayda en çok kazandıran değerli maden fonunun gümüş olduğunu söylemiştim. Fakat altın ve gümüş arasındaki makas iyice açıldı. Artık e, bu olay yavaş yavaş mantık dışına çıkıyor. Eğer illa ben alım yapacak olsam gümüşten ziyade şu ara altını tercih ederdim. Çünkü abartı bir hareket oldu. Teknik grafiğe baktığımda gümüş almak e, birazcık daha fazla riskli görülüyor. E, temel analiz yaptığımda, yani e, temel analiz derken yapay zekada kullanılıyor gümüş. Başka endüstride kullanıldığı alanlar var. Oradan bakarsam uzun vadede gümüş e, hala artmaya de- devam edecektir. Fakat kısa vadede ben gümüş konusunda oldukça çekingenim. Amerikan borsasında ise gelecek olan bilançolar çok önemli. Bilançoların iyi geleceğini düşünüyorum. Bu da özellikle S and P beş yüz hisselerini yıl sonuna kadar daha da yukarı taşıyabilir. Bitcoin'e gelecek olursak ortada bir manipülasyon var ve e, Bitcoin önümüzdeki günlerde mutlaka toparlayacak. Çünkü dış etkenleri bir kenara bıraktığımda kripto varlık ekosisteminde herhangi bir sorun yok. Kripto para piyasasına son bakın son bir haftadaki giriş üç nokta seksen üç trilyondan dört nokta üç trilyon dolara yükseldi. Hacmin büyüdüğü bir piyasada kriz, krizden bahsetmenin yanlış olacağı kanaatindeyim. Bu da ne yapıyor? dört yüz elli milyar dolarlık artı giriş anlamına geliyor. Sonra ne oldu? Biliyorsunuz Trump yine Çin'e bir şeyler söyledi ve bu hacim tekrardan üç nokta üç trilyon dolara geriledi. Ama yeniden bir trilyon dolarlık bir artış oldu. Şu anda dört trilyon dolara yakın bir hacim var. Bu ara kim kaybetti? Kaldıraçlı işlem yapanların paraları buharlaştı. Biz aynı filmi daha önce de izledik. Ne zaman izledik? Pandemi döneminde izledik. Bu tip sert hareketler her zaman olacaktır. Ee, ve şunu söylüyorum, Bitcoin çok volatil, çok dalgalı bir piyasa. Buraya yatırım yapan kişinin bunu baştan kabul etmesi gerekiyor. Bir anda paranın yüzde onunu bir günde kaybedebilirsin. O yüzden ben e, kripto para piyasasında Bitcoin harici altcoin almıyorum. Belki Ethereum olabilir. Kısaca söyleyeyim, toparlayayım şöyle bir. Şu ara nasıl davranmak gerekiyor biliyor musunuz? Çok fazla yerinizden kımıldamamakta fayda var. Ben şu ara nasıl yatırım yapıyorum? Oldukça ihtiyatlı, sert alımlardan ve sert satışlardan uzak durarak önümü daha iyi görmeyi bekliyorum. Yani şöyle düşünün. Sisli bir yolda gidiyorsunuz. Yol çok güzel. Belki trafik de fazla yok. Ama yine de gaza kökleyerek gitmek tehlikelidir. Şu ara yol çok sisli, gaza köklemeyin. Yavaş gidin, sisin dağılmasını bekleyelim. Bu sis dağılacak ve önümüzde ben yemyeşil bir yol görüyorum. Tabii ki burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kişisel görüşlerimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.